Ya bu, buranın hali ne ya? Daha yeni topladım ya. Sonra da annem bana kızıyor. Al işte. Gel bana yardım et ya. İşin gücün dağıtmak. Gel bari yardım et. Sen dağıttın. Ben niye topluyorum acaba? Aşkına Poyraz sen orada ne yapıyorsun? Dur bakayım bir. Ha? Aa anne!
Poyraz'la Elif'e boncuklu yoğurt aldım. Çok beğenecekler.
Anne! Anne!
Ne oluyor ya? Bu kız niye bağırıyor ki?
Anne! Anne! Anne!
Elif ne oldu?
Bir dakika anne, ilk önce bir su içmem lazım.
Ne oldu anneciğim? Su mu içmen lazım? Aa, Elif ne oluyor sana?
Bir dakika.
Elif. Kızım ne oldu? Niye nefes nefese kaldın Elif? Söylesene. Ay Poyraz da yoğurdu aldı ya. Anneciğim beraber yiyecektiniz ablayla. Elif ne oldu?
Anne.
Kızım söylesene çabuk ne olduğunu.
Anne balkonda astronot var.
Ne?
Evet.
Ya of Elif, ben de dedim ki bir şey mi oldu ya? Ya benimle dalga geçmeye mi geldin anneciğim ya?
Anne dalga geçmiyorum. Gerçekten gel de bak istersen.
Balkonda astronotun ne işi var? Ay Poyraz boncuklu yoğurdu yere düşürdü ablası. Kızım aa, gerçekten de bu nefes nefese kalmış. Elif ciddi misin? Hadi gel o zaman gel. Ya uf, nereye geliyorsun anneciğim, ben kendim bakarım ya. Astronot varmış. Hani nerede? Nerede Elif? Kızım burada hiçbir şey yok.
Anne buradaydı.
Dalga mı geçiyorsun? Bir dakika dur.
Anne bu.
Açalım şu kapıyı. Nerede gördün? Söyle bakalım bana. Açsana kapıyı. Ha, kapı da açılmıyor.
Bak kapıyı da kilitlemişti işte. Ben daha zor açtım şimdi.
Hayır. Nerede gördün? Söylesene. Kızım balkonda bir şey yok. Elif sen rüya mı gördün?
Anne aşağıda.
Ne diyorsun ya? Ne aşağıdası? Nasıl yani? Bir dakika dur. Şu camı açalım. Ay cam da açılmıyor. Bir dakika. Bakayım. Hii! Bu ne ya? Gerçekten astronot ne iş var sitede? Elif. Elif astronot geziyor burada.
Anne ben sana demiştim.
Elif yanlışlıkla bizim siteye iniş falan mı yaptı?
Anne evet yanlışlıkla.
Aa! Elif ama bir şey diyeceğim. Sen bana balkonda gördüğünü söyledin.
Anne aşağıya inmiş.
Balkondan aşağı mı indi?
Evet.
İnanmıyorum. Bu da ne böyle ya?
Anne anne belli olmasın diye camı da kapatmış.
Elif o nasıl aşağı indi? Şuna bak. Aa, hadi biz içeri gidiyoruz. İçeri o şimdi uzaya falan gidecektir birazdan. Onu almaya gelecekler. Elif bana bak, içeri gidiyoruz tamam mı?
Astronot hadi eve gel. Hadi hadi annem duymasın. Bekliyorum seni hadi. Bekliyorum seni, hadi eve gel.
Elif gelsene anneciğim, hala neden gelmiyorsun içeri?
Anne tamam tamam geldim.
Kapat kapıyı kızım, o şimdi gidecek hadi. Gel bakalım, çek perdeyi de. Çek perdeyi, çek çek çek. Bir daha da gelmesin buraya. Hadi gelin biz boncuklu yoğurdumuzu yiyelim. Elif hala ne yapıyorsun orada anneciğim, gelsene buraya.
Anne bir şey yapmadım.
Bir şey yapmadın mı? Ne yapıyorsun? Kimle konuşuyorsun?
Anne anne ben bir şey yaptım ama bana kızmayacağına söz ver.
Ne yaptın Elif? Bu kim? Elif kim geldi söylesene.
Anne ben çağırdım.
Sen mi çağırdın? Kimi?
Astronotu.
Şaka yapıyorsun.
Ne saçmalıyorsun anneciğim? Neden böyle bir şey yaptın? Eve mi çağırdın astronotu?
Evet.
Elif bak dalga geçiyorsun değil mi benimle? Bir dakika. <gasps> Ne yaptın sen? Astronotu eve mi çağırdın gerçekten? Elif çabuk kapat kapıyı gitsin anneciğim.
Hayır anne bak içeri alacağım. Bak izle.
İçeri mi? Ay geliyor zaten bu içeri. Elif niye çağırdın bunu anneciğim? Kızım bıraksana şunun elini.
Ya.
Ya tanımadığın astronotu eve mi alıyorsun gerçekten?
Hayır anne o benim eskiden arkadaşımdı.
Ya sen ne diyorsun kızım?
Evet anne ben saklıyordum senden.
Rüya falan mı gördün Elif? Ne diyorsun?
Ben senden saklıyordum.
Kapıyı kapat kapıyı. Kapıyı kapat anneciğim. Bütün komşular duyacak şimdi evimize astronot geldiğini. Polisi çağıracaklar yoksa eve.
Anne!
Kapanmıyor mu? Aa Elif sıkıştı oraya Elif. Elif gel buraya Elif. Elif gelsin anneciğim. Elif'i sıkıştırdı. Bu nasıl bir astronot? Sırtında kocaman da bir tüpü var. Şunu düğmelerine bassam acaba gider mi? Elif hangisine basayım anneciğim? Ay durmuyor ki yerinde. Acaba kırmızı turuncu mu yoksa maviye mi bassam?
Anne maviye bastım.
Ay, maviye mi bastın Elif, ne yaptın? Robota mı dönüştü bu? Ne yapıyor böyle? Aa eve doğru geliyor. Elif içeri geliyor.
Anne!
Elif neden çağırdın anneciğim? Ya şuna baksana ya.
Yine bastım buraya.
Aa odasına da almıyor. O zaman salona mı getireceksin astronotu? Getir bakalım o zaman Elif.
Anne sıkıştırdı.
Sıkıştırdı mı? Çık oradan, çık çık kurtul. Çekil kenardan, çekil anneciğim.
Sıkıştırdı.
Şimdi salona doğru gelecek Elif.
Anne!
Sen git otur bakalım. Ah geliyor işte, gördün mü?
Anne geliyor.
Peşinden geliyor Elif. Bir dakika, bir şey istiyor galiba. Elif bir şey istiyor. Bir şey diyeceğim, onu kandırmamız gerekiyor. Düğmeme bas diyor. Hangisine bassam acaba?
Hangisine?
Turuncuya basacağız bir dakika. Bir, iki, üç. Ne oldu şimdi buna? Ne oldu şimdi? Elif bu ne istiyor?
Anne karnı acıkmış bak.
Karnım acıkmış kızım. Astronotun karnı mı acıktı? Ne vereceğiz ki ona Elif? Evde de bir şey yok ki anneciğim.
Anne çilekli yoğurtlar.
Ona mı verelim diyorsun? Hadi getir o zaman. Getir bakalım verelim. Aa, Elif'in peşinden gidiyor bir de bu astronot.
Ya gelme.
Elif bir dakika, başka bir şey verelim. Dur dur onu kandıralım anneciğim. Elif sihirli şekerlerden verelim. Gönderelim evden. Olur mu?
Anne hayır, o benim eski arkadaşım.
Hayır ben onu göndereceğim Elif. Bekle bakalım şimdi. Bak ne yapacağımı biliyorum. Poyraz anneciğim ne var orada? İşte aradığım şeyleri buldum. Kesinlikle bununla kandıracağım onu. Elif gel, Elif gel gel gel.
Elmamı yerse arkadaşım astronot.
Elif gelsene anneciğim. Aa bunlar kutu kutu pense oynuyor. Şunlara bak ya. Hangisiyle kandırsak acaba? Aa aldı bile elimden. Astronot hepsini aldı.
Bırak, onlar bizim işte.
Elif.
Bizim işte.
Vermiyor.
Bizim işte.
Elif vermiyor. Sen buraya gel. Elif buraya gel anneciğim ya. Baksana Elif kandırdı bizi. Sen de kek mi istiyorsun Poyraz Ali? Ay paramparça yapmış bu keki de ya. Gidiyor galiba. Elif bir şey söyleyeceğim. Son bir tane düğme kaldı. Evden nasıl göndereceğimi buldum onu. Elif son düğmeye basacağım ve gidecek bence.
Hayır, hayır.
Kesinlikle anladım şimdi ne yapacağımı. O ne yapıyor ya? Aynen önünde bir şeyler yapıyor. Ben şimdi çaktırmadan onun kırmızı düğmesine basacağım ve evden göndereceğim. Hadi bakalım.
Anne en son.
En sondaki evet bir, iki, üç.
Elif, Elif bir şey oldu. Ne olduğunu anlamadım Elif, düğmeye bastım ama. Elif Poyraz'ı götürüyor.
Ha?
Kardeşini götürüyor. Elif baksana anneciğim. Kardeşini aldı gidiyor. Ne yaptım ben ya? Keşke basmasaydım düğmeye.
Anne, mavi düğme bastım.
Mavi düğme. Durdu.
Oh, oh.
Durdu.
Şimdi kardeşimi almam lazım.
Aferin kızım. Poyraz al. Poyraz al kucağından indir anneciğim. Ay ben de gelemiyorum ki oraya. Bıraktı Poyraz'ı. Gel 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 buraya gel. Çabuk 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 Elif buraya gel. Buraya gel Elif, gel gel gel. Poyraz'ı almadan gitmesi lazım.
Anne!
Elif dolandı. Elif bir dakika, kurtaracağım seni. Seni götürüyor Elif bu defada.
Anne beni götürüyor, yardım et.
Bir dakika Elif, bir dakika dur, durduramıyorum ki, dur turuncuya basayım. Bir, iki, üç. Durdu. Elif durdu.
Anne çekilmiyor ki.
Çık çık çık. Çık sen, sen git. Sen git, ben onu göndereceğim. Sen git.
Kardeşim.
Şimdi devam ediyoruz. Kırmızıyla onu gönderiyoruz. Bir, iki, üç. Ve evet gidiyor işte bu kadar. Evet. Hadi bakalım git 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 git. Hadi Poyraz sen gitmiyorsun Poyraz. O gidecek. Evet sana da bay bay. Elif bay bay yapıyor bir de. Poyraz da ona bay bay yapıyor.
Bay bay.
Poyraz kapat. Kapat Elif, kapat kapat. Poyraz kapat. Kapat da kurtulalım şu astronottan. Gel. Hayır hayır tam aa, öpücük atıyor ya Poyraz, sen ne yapıyorsun? Öpücük mü atıyorsun anneciğim? Hadi gel. Gel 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 içeri gel. Poyraz gel, şekerleri alalım. Kapat kapıyı anneciğim. Aferin oğluma. Hadi gel bakalım, kurtulduk astronottan annem. Koş bakalım. Elif neredesin? Elif şekerleri de burada bırakmış. Elif bunlar bize kaldı. Gel bakalım Elif. Hadi gel. Gel gel, bunları beraber yiyeceğiz şimdi. Arkadaşlar Poyraz Elif babası içeride bir şeyler karıştırıyorlar ya. Kaç saattir beni dışarıya attılar bahçeye. Burada kilitli kaldım ya. En sonunda şöyle kapıyı açtım. Şimdi bakalım ne yapıyorlar bunlar, ne karıştırıyorlar bilmiyorum ama benim görmemi istemedikleri bir şey olduğu kesin. Şimdi bakalım ne yapıyorlarmış. Ha? Şu kapıyı da kapatalım. Ay kedimiz dışarı çıkmasın. Mia ne yapıyorsun orada? Bu hortumların burada ne işi var ya? Aa, Elif bunlar ne yapıyorlar orada ya? Ay beni bunların niye dışarı attığı belli oldu şimdi. Aa, ne oluyor burada ya? Aa, bir dakika bunlar uyumuş mu? Ne yapmışlar burada? İnanmıyorum ya, bir tek Poyraz ayakta kalmış. Herkes uyumuş burada. Size bunun hesabını soracağım. Beni buz gibi bahçeye attılar. Kendileri burada uyuyakalmışlar. Her tarafı sırılsıklam yapmışlar. Hamamda havuz kurmuşlar ya. Şunların keyfine bak ya. Yorgunluktan da uyuyakalmışlar. Ben şimdi size öyle bir şey yapacağım ki var ya, beni balkona attığınızda pişman olacaksınız. Nerede bakalım bu köpükler? Acaba şimdi hangisini sıksam havuzun içerisine acaba? Siz şimdi görürsünüz ya. Bunun hesabını sormaz mıyım sizden ya? Acaba pembe olanı mı yoksa mor olanı mı koysam acaba? En iyisi çilekli olanı koyayım ya. Kokusu da güzel olur şimdi. İşte açtım çilekli olanı. Şimdi havuzu köpükle doldurma zamanı. Şimdi havuzu köpükle doldurma zamanı. Ay, Vay canına. Şuraya bakar mısınız? Hii, her yer köpük oldu, inanmıyorum. Ay çok mu döktüm acaba ya? Hii, Poyraz da orada ama neyse dur biraz aşağıdan dökeyim de Poyraz'ın gözüne bari köpükler girmesin ya. Şimdi uyandıkları zaman havuzu var ya köpük içinde bembeyaz görecekler ve delirecekler. İşte hepsini dökelim şöyle. He. İçinde hiç kalmasın. Madem ki beni bahçeye atıyorsunuz, havuz keyfi yapıyorsunuz. Siz şimdi görürsünüz. Uyandığınız zaman bakalım şimdi hayatınızın şokunu yaşayacak mısınız? Bu da benim size hediyem olsun. Hadi bakalım bana şimdilik güle güle. Uyandığınızda görüşmek üzere. Hadi bakalım. Ay az kalsın düşüyordum arkadaşlar. Ben şimdi hemen yukarı çıkayım birazcık. Yukarıda bir keyif falan yapayım ya. Onlar şimdi uyanacak birazdan ama havuz böyle bembeyaz köpükler içinde olacak. Hadi bakalım ne yapacaklar acaba? Arkadaşlar Poyraz Elif babası hala yatıyor mu ne bilmiyorum ya. Sesleri falan da çıkmıyor ya. Havuzu köpükle doldurduk. Hala da uyanmadılar galiba. Eyvah eyvah. Bir gidip bakalım, eğer uyanmadılarsa onları biz uyandıralım. Sürprizi onlara biz yapalım. Hadi bakalım. Acaba ne yapıyorlar ya? Bence hala yatıyorlar ya. Sesleri çıkmıyor baksanıza. Havuzu kocaman bir kutu şampuanla doldurdum. Şimdi var ya bembeyaz olmuştur havuz. Hadi bakalım. Ay Mia da buraya gelmiş ya. Mia uyuyorlar mı? Hala yatıyorlar gerçekten de. Aa, ay inanmıyorum, havuzun haline bak, bir tek Poyraz uyanmış. Poyraz uyanıp da köpüklerle oynamış, bakar mısınız ya? Şimdi nasıl uyandırsam acaba onları, büyük sürprizi acaba nasıl yapsam onlara? Elif, Elif uyan anneciğim. Elif burada ne oluyor böyle?
Ne oluyor ya?
Elif, Elif nasıl uyudunuz havuzda? Havuza bakar mısın? Elif görüyor musun?
Anne sen yaptın değil mi?
Elif görüyor musun havuzun halini?
Baba kalk kalk kalk.
Çabuk babanı uyandır, düşeceksin yavaş. Babanı uyandır hemen. Elif ne oluyor?
Bu ne?
Ne yaptığınızı zannediyorsunuz ya siz böyle he? Evi ne hale getirmişsiniz?
Kim yaptı bunu?
İnanmıyorum size ya. Bir de kim yaptı diye soruyor.
Kim yaptı bunu? Sen...
Bak hayır ben yapmadım bak.
Sen var ya.
Bir şey söyleyeceğim. Hem suç... Elif sakın anneciğim bak sakın anneciğim. Hem suçlusunuz hem de güçlü müsünüz gerçekten de?
Ya. Ya şu halimize bak ya.
Elif ne yaptın? E şuraya bakın ya neler yapmışlar ya.
Ne yapıyorsun anne?
Elif.
E, bir şey söyleyeceğim, siz yaptınız değil mi?
Elif. Çak.
Nasıl yaptın? Aa!
Aslında var ya eğlenceli olmuş.
Ne? An ne yapıyorsunuz siz, çıksanıza.
Eğlenceli olmuş. Elif köpük yap.
Ya inanmıyorum ya, ben bunlara ceza vermek istedim ya, ödül değil ya.
Nasıl da itiraz ettin kendi yaptığımı?
Ya ben belki kızarsınız diye yaptım ya.
Ya. Ya.
Beni dışarı kilitlediniz bahçeye. Kaç saattir içeride hamam keyfi yapıyorsunuz.
Kayıyor,
Oh teşekkür ederiz.
Ne yapıyorsunuz Elif, çıksanıza.
Çok güzel.
Ay oyun oynuyorlar ya.
kayıyor, kayıyor.
Şunlara bak, köpük partisi yapıyorlar arkadaşlar ya.
Anne çok kayıyor. Aa!
Ne oldu, düştün mü?
Kayışının küreği.
<laughs> Elif ya havuzun içine mi düştün sen?
Biraz daha döksene.
Biraz daha mı?
Evet evet evet.
Ya bir kutu şampuanı döktüm. Hepsini bitirmiştim ya. Kutusu da onun için Elif. Kutuyu bul kutuyu. Elif şampuan kutusu onun içerisinde. Bulsana anneciğim.
Dur dur elif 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 elif.
Baba nerede ya?
Buldun mu Elif? Kutu onun içerisinde bir yerde bak. Gördün mü Elif? Ya Elif.
Bir kutu şampuan döktüm sizin için.
Baba bir kutu dökmüş.
Baksana ya hepsi.
Bir tane bana dök, bir tane bana dök.
Hayır, abartmayın.
Elif şunu aç, Elif şunu aç.
Hayır hayır sakın.
Madem ki döküyorsun.
Hayır sakın Elif, bırakır mısın onu? Bırak anneciğim.
Ben bunu da kereyim.
Dök, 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 dök.
Elif ne yapıyorsun? İçinde kalmadı zaten.
He.
Ben hepsini dökmüştüm. Ay hala döküyor ya.
Yaşasın köpük partisi.
Şunların eğlencesine bakar mısınız ya? Ya ben ceza verecektim size. Bu ne böyle ödül oldu bunlara ya? Hadi çıkıyorsunuz.
Yalnız, yalnız bunun, bunun yanına, bunun yanına bir meyve tabağı.
Hemen çıkıyorsunuz buradan. Yok canım, tabii tabii.
Çilek, milek yok mu? Çilek, çilek.
Aynen aynen. Tabii tabii emredersiniz ya. Yok dondurma getireyim isterseniz ya.
Aa, dondurma var mı?
Evet.
Yesene.
Tabii canım.
Yaşasın.
Tabii başka.
Hadi, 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 hadi.
Başka canım. Oldu. Oldu canım. Bir de dondurma istiyorsunuz.
O zaman biz burada var ya yirmi dört saat çıkmıyoruz.
Ya of ya tamam ya getiriyorum ya.
Çık.
O zaman şimdi dondurma zamanı. Ama var ya ben şimdi size öyle bir sürpriz yapacağım ki göreceksiniz gününüzü. Size dondurma getireceğimi mi zannettiniz ha? Hem havuzda köpük partisi yapıyorlar hem de benden dondurma istiyorlar ya. Ben şimdi bakayım dolabımızda acaba dondurma var mı? Eğer varsa o dondurmayı alacağım arkadaşlar. Onların gözünün önünde açacağım ve onlara vermeyeceğim tabii ki de. Kendim yiyeceğim. Acaba bunu mu götürsem? Şu sütlü olanı mı götürsem? Bir tane şöyle çikolatalı kakaolu var. Bir tane de şöyle vanilyalı var. Acaba hangisini alsam ya? Şunu mu alsam acaba? Bence şu böğürtlendi var ya çok güzel duruyor ya. Ben en iyisi bunu götüreyim. Onların gözünün önünde açayım ama onlara vermeyeceğim. Hadi gel bakalım Mia, sen de gel bakalım Mia. Hadi bakalım dondurma zamanı. Gel gel gel. Atla bakalım. Atla oğlum aşağıya. Hadi havuza, hadi hamama gidiyoruz ya. Hamama gidiyoruz hadi Mia gel bakalım. Ya şuna baksana ya, canavar gibi davranıyor ya. Oğlum sen nasıl bir kedisin böyle ya? İşte dondurmayı açtım. Mia hadi gel biz seninle beraber yiyelim. Poyraz'la Elif'e vermeyelim tamam mı Mia? Onlar çünkü bizi havuza almadılar. Hadi bak gel bakalım oğlum hadi gel. Mia gel gidiyoruz. Hadi havuza gidiyoruz Mia. Gel oğlum gel. Ay gelmiyor ya. Şunun keyfine bakar mısınız ya? Neyse şimdi büyük sürprizi yapalım bakalım Poyraz'la Elif'e. Şimdi onlara getirdiğimi zannedip nasıl da sevinecekler arkadaşlar. Ama tabii ki ben bunları bunu kendim yiyeceğim. Onlara vermeyeceğim tabii ki de ceza olarak. Bakalım ne yapıyorlar ya. Hala havuz keyfi devam ediyor galiba. Bir de suyu açmışlar galiba. Elif. Elif ne yapıyorsun anneciğim? Elif ne yapıyorsunuz? Bakın ben bir tane dondurma getirdim ama maalesef canım bunu ben yiyeceğim.
Vallahi ne yapak ya, yorulduk ya.
Size vermeyeceğim.
<gasps> Ne?
Anne gel.
Ya dur bir tane ısırayım bakayım nasılmış. Onu sakın benim üstüme dökme.
Poyraz, su dök bana.
Bir ısırayım bakayım.
Poyraz ben köpük yap.
Anne.
Tamam hadi ısır gizlice gizlice.
Poyraz köpük yap.
Kimseye gösterme.
Poyraz köpük yap. Köpük yap.
Gizlice gizlice geldi mi? Kimseye gösterme tamam mı? Poyraz görmesin sakın Elif tamam mı? Yine mi? Ha, bir tane daha mı? Hadi bakalım aç aç aç. Aç bakalım baban arkadan bize bakıyor. Anladı galiba dondurma yediğini. Elif sakla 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 çabuk. Gördü galiba.
Ne yiyorsun orada?
Bir şey çevirmiyoruz.
Sen ne yiyorsun?
Hayır bir şey yemiyor.
Sen ne yiyorsun?
Arkadaşlar Elif'e gizli gizli dondurma yediriyorum burada. Elif gel gel gel.
Ne yaptın?
Hayır bir şey yok burada. Gel Elif gel. Gel gel Poyraz görmesin. Aç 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 aç. Isır bakalım bir tane daha. Aferin sana.
Isır ısır ısır. Isır ısır ısır.
Ay köpükle Elif ne yaptın? Elif köpüklerini koydu.
Güzel mi?
Köpüklerini. Sen mi yaptın onu?
Lezzetli mi?
Köpüklerini kim koydu? Kim koydu köpüklerini, sen mi?
E, kızım niye köpüklü?
Ben.
Sen niye köpüklü ellerini koydun bunun üstüne ya?
Ne?
Baksana köpüklü ellerini elledi.
Ben bakayım.
Daha yiyemezsin bunu, çöp oldu Elif ya.
Anne kenarı boş boş anne kenarı boş.
Tamam hadi kenarından bir tane daha ısır hadi hadi. Baban şimdi devirecek seni. Havuza düşürecek seni Elif. <laughs> Seni havuza düşürecek. <laughs> Elif ya.
Evet.
Bir şey soracağım. Ben gidiyorum. Ne yaparsanız yapın ama buraları tertemiz yapıp da öyle gelin, tamam mı?
Dur, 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 bir dur, bir dur.
Ya anne bir dur.
Sahuru hazırlıyor musun?
Sahur mu? Ne sahur ya?
Sahuru burada yapacağız ha.
Burada sahur mu olur ya? Abartmayın.
Aa, anne.
Anlamadım.
Gel gel, Poyraz görecek. Gelsene gel. Poyraz görecek, şuradan da ısır ısır ısır. <laughs> Baban seni <laughs> havuza çekiyor.
Gördü, ay gördü.
Gördü.
Şimdi ağlayacak.
Elif senin yüzünden Elif olmaz ya Elif ama ya. Hala istiyor musun gerçekten? Bak suyu açtı babası, ben gidiyorum. Arkadaşlar ben yukarı kaçıyorum ya.
Gel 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 çıkıyor gel.
Bunlar gördüler galiba dondurmayı ya. Poyraz bir şey yok bende, gerçekten bir şey yok. Kedi geliyor. Kedi geliyor Poyraz. Oğlum gerçekten tamam, bir tane sen ısır. Isır ısır tamam, bir tane ısır ısır bir tane ısır geleyim. Isır. <laughs> Poyraz da.
Ben de.
Sen de ısır, şu kenardan ısır. Diğer taraf köpüklüydü. Poyraz sen de bir tane.
Ben ikinizle konuşmuyorum ve ben çıkıyorum.
Sen de bir tane. He. Tamam hadi bakalım Poyraz.
Tamam mı? Ben çıkıyorum.
E, Poyraz yeter. Hadi bir tane daha ısır ısır. Isır, tutma. Tutma elimde. Poyraz Ali ya.
Aa!
Elif yapmayın anneciğim ya. Her taraf köpük oldu baksana. Isır tam ısır. Sen de sen de. Tam sen de ısır. Hep köpük oldu. Vermiyorum sana. Sana vermiyorum. Ya ben gidiyorum. Ben gerçekten sizle uğraşamam ama ya.